Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. 1 Mart Pazartesi dizilerin aldıkları total reytinglerle birlikteyiz. Show TV'den Çukur dizisiyle başlıyoruz. Dizi bu haftayı 7 bandına düşerek 7.91 ile kapatırken hemen ardından gelen Sefirin Kızı ise bu hafta 3.69'luk bir reyting oranına sahip oluyor. Fox TV'den Yasak Elma ise bu haftayı 7.11 ile geçerken TRT'den Uyanış Büyük Selçuklu dizisi bu hafta 9.77'lik bir reyting oranına sahip olmuş durumda. ATV'den Maraşlı dizisi ise bu haftayı 6.88 ile tamamlarken günlük dizilerden Emanet ise bu pazartesini 2.41 ile tamamlamış durumda. Geçen hafta pazartesine oranla değişimlere baktığımızda dizilerin genelinde bir reyting kaybı söz konusu. Bu haftanın tek artış gösteren dizisi ise Sefirin Kızı oluyor. Çukur dizisine baktığımızda geçen haftayı 8.14'te kapatan dizi bu hafta 0.23'lük bir reyting kaybı yaşamış durumda. Hemen ardından gelen Yasak Elma'da ise yine durumlar aynı. Geçen hafta 8 bandında kapatan dizi bu hafta neredeyse 1 oranında bir düşüş yaşayarak 7.11 ile bu haftayı kapatıyor. Pazartesinin en fazla reyting kaybı yaşayan dizisi olmuş durumda. Uyanış Büyük Selçuklu dahi bu hafta reyting kaybı yaşayan dizilerden geçen haftaya oranla 0.47'lik bir kayıp söz konusu. Bu haftanın tek artış gösteren dizisi Sefirin Kızı'nda ise durumlar farklı. Geçen haftaya oranla 0.22'lik bir artışı var. ATV'den Maraşlı dizisi ise geçen haftayı 7.02 ile kapatmıştı. Bu hafta ise 0.14'lük bir kayıpla 6.88 ile haftayı tamamlıyor. Emanet dizisinde ise geçen hafta 2.72'lik bir oran vardı. Bu hafta ise bu oran 2.41'lere düşmüş durumda. Evet arkadaşlar, Mart ayının ilk pazartesinin ilk reytinglerini sizlerle paylaştık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın yine görüşmek üzere.